Teşekkür ederim. Of be! Ekranları karşısındaki izleyicilerimiz ve stüdyoya gelen misafirlerimiz 3 adama hoş geldiniz! Yani bu 3 adam programına yapmaya karar verdikten sonra hayallerimiz vardı. Hani konuk almak istediğimiz insanlar vardı. Onların en önemlilerinden biri bugün konuk. Gerçekten de biz de sizler kadar heyecanlıyız. Hani onunla program yapacağız diye. Ama 3 adamı yaparken hiç hayal etmediğim, ya onlarla program yapacağım diye hayal etmediğim iki tip var. Önden onları çağıracağım. Alkışlarınızla İbrahim'le Oğuzhan!
Abi böyle bir şey yok ya.
Böyle bir şey.
Abi Cem Yılmaz geliyor diye yollar kapandı. Şimdi kar gibi sizi kürüyeceğiz buradaki arkadaşlara böyle. Abi nemden yerler kaygan ya. Baya ben zincir takarak çıktım yani öyle söyleyeyim.
Gerçekten.
Bir şey söyleyeyim, ceketine bayıldım, içeride inanılmaz gözüküyor.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Şey gibi hani beşe basar mısınız Eser Bey falan.
Ya
Ben dörde çıkacağım.
sen ne adi bir adam. Ya ne adi bir adam ya. Gerçekten iğrenç bir insan.
Şey gibi bak.
Arkada. Ya içeride yemin ederim çok yakışmış dedi. Sen iğrenç bir adamsın ya.
Hayır, laf sokmasın diye boksörler gibi sarılıyorum böyle.
Gerçekten ya.
Hani vardır ya dayak yemeyeyim daha diye böyle.
Evet. Oğuzhan.
Şu da ama şey, duruşma günümüz salı falan.
Çok güzel ya, mübaşir.
Yakalar.
Oğlum, moralimi niye özgüvenimi niye düşürüyorsunuz?
Şahane gözüküyorsun kardeşim. Gerçekten harika duruyor. Harika duruyor ama. Çok tatlısın.
Orada pankart aç. Ne açtın abi?
Neleri abi? O öyle küçük, böyle küçük pankart mı yazılır ya?
O şiir mi?
Dört.
Dörtlü.
Oğlum. Bir dakika.
Şiir mi?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Stüdyoya giriyor ne dörtlük yazıyor ya?
Şiir mi? Dörtlük. Çok güzel ya.
Dörtlük. Adam ol.
Sen okusana. Bağırarak okusana. Yani inşallah küfür yoktur. Evet.
Yok.
Gözlerin içiyle güler. Ben tekrar ediyorum.
Evet.
Girme araya dedi.
Gözleri.
Evet. Gönülleri mest eder. Sevdim adam gibi sever. Kim acaba lan? Adamsın be! Adamsın. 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 Adam. Hemşerim adamsın işte.
Hayır ben
Al. Ne oldu lan? Dörde basın. Al dörde bas. Ne oldu?
bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir şey yok ya.